Oğlum niye açmadın telefonu? Pek de bir haber vardır.
Anne herkes Ferit'i soruyor. Hiç konuşacak halim yok.
Neredesin ya? Neredesin? Seni seviyorum. Seni seviyorum. Küçükken oyun oynamak istediğimizde Ferit'i ikna edemezdik. Hep fırtınaya gitmek isterdi.
Bir yandan da yanımızdan gitsin isterdik.
Bizim gibi dalgacı değildi çünkü. Öyle her oyun oynayamazdık. Her şeyi ciddiye alırdı.
Hileye çok kızardı. Ben de inadına hile yapardım. Aklımca kardeşliğimizi denerdim. Sinan'ı affediyor. Bakalım beni affedecek mi derdim. Ederdi. Her defasında affederdi.
O zaman kaybeden sırtında taşır.
Tamam oğlum. Hadi.
Duydun.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Bir dakika, bir dakika.
Ama. Üzülme, bir gün sen de yenersin.
Hmm, yenerim bir gün.
Ya, ya Hande ya.
Hı.
Gel.
Keşke hiç büyümeseydik. Keşke o çocuk halimizle kalsaydık. Bir arada. Şimdi Ferit yok. Oyunlar yok. Biz de yokuz.
Ayşe.
Ferit? Geldin mi?
Geldim.
Buradasın.
Evet, buradayım, yanındayım. Seni bırakıp gideceğimi mi sandın yoksa?
Korktum. Çok korktum biliyor musun?
Korkma.
En çok neden korktum biliyor musun? Sana söylemeye korktuğum gerçeklerim. Mecbur kaldığım yalanlarım vardı. O gün dağ evindeyken ağzımdan çıkanlarla kalbimden geçenler farklıydı. Seni incittim. Ama en çok ben incindim. Bunları sana söyleyemem diye çok korktum Ferit.
Korkma. Korkma Ayşe, korkma. Ben senin ağzından çıkanlara değil, gözlerindeki ışığa, yağmurda dans eden, güldüğü zaman dünyayı aydınlatan o kıza inanıyorum.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen. Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem. Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlüm, evi dönmem geriye. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
Öldürmez gerçek aşk, süründürmez. Aşk yaşatandır nihayetinde. Dünya var olalı beri ne aşk affetti ihaneti, ne de söndü geride kalanların intikam ateşi. Ve tutsaydı eğer sevdalılar verdiği tüm sözleri, dönmeselerdi yarı yoldan, aşk efendimiz olur, hükmü alırdı dünyadan.
Ferit.
Kalp Yarası A T V'de.